Dur ben senin numaranı kaydedeyim Yalçın abi.
sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir
Bir saniye, sıfır beş yüz otuz iki Hı hı.
yedi yüz on bir elli iki doksan altı doksan altı.
elli iki.
Sevgili dostlar, günaydın. Günlerden Perşembe, aylardan Ağustos. Ağustos sonuna geldik. Sabah geldik. Köyceğiz Belediye Lokalinde. Nefis Pide'de oturuyoruz. Kavakçalılar gaz Kavakçalı'da bulunmuş. Bir şey soracağım.
Buyur abi.
Bir şeyim var, e, sürprizim var. Sürpriz, sürpriz olarak kalsın mı? İpucu verecek misin? Biraz önce dedin ya, benim de bir Kavakçalı olarak sürprizim olacak dedin.
Yakın zamanda abi.
Az kaldı diyorsun.
Az kaldı.
Nasıl bir sürpriz? İyi bir sürpriz mi?
Güzel. Köyceğiz için geleceğimiz güzel olacak.
Şaşırttı. Evet, Kavakçalılar sürpriz vermeye devam ediyorlar. <laughs> Baksana.
İnşallah.
Yani demin ne demiştik biz ya? Gazla ilgili.
Gaz Kavakçalı'nda
Ha, gazlı Kavakçalılar bulmuş.
bulmuş.
<laughs> Evet sevgili dostlar. Bekleyin bizi. Tabii tabii abi.
Ben de bizim eski sayfadan paylaşayım abi. Tamam. Tamam.
Biz burada gezdiriyor.
Şöyle. Tamam mı? Ondan sonra şöyle.
Ben eve bir tane kuş aldım.
Hmm.
Bir aydır zor alıştım ama millet gidiyor ona gezdirip duruyor.
Tamam mı? Bir de şöyle yapacaksın.
Şey de oldu.
Tamam mı?
Evet. Ne yapıyorsun? Bitirdin bu arada. Nasıl? E bir
Tutamadım kendimi. Lezzetin farkına varmadan bitmiş.
dur. Şöyle söyleyeyim. Ee, bir porsiyon kıymalı kaşarlı söyledin ve bitirdin. Duygularını alabilir miyiz?
Gözlerini kapatıyorsun.
Hı.
Çok güzel bir doğanın içindesin. Bak organik diyorum. Her şeyi elimle yiyorum. Zevkini buradan alıyorum. Tadı lezzetli, güzel. Eline sağlık ustanın. Size de başarılar diliyorum.
YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Köyceğiz. Köyceğiz Belediye Lokali, Nefis Pide. Gurme youtuber nokta com.